Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte <clears throat> araba yarışı oynayacağız. Gelin başlayalım hatta şimdi. Evet. Araba yarışı oynayalım. Geç buraları. Geç geç. It do it do it. Kesinlikle yeneceğim ya. Evet, başladık arkadaşlar. Kesinlikle yeneceğim bu e, yarışı. Ben kazanacağım. Hop. Evet. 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 Allah. Allah ekber. Ay. Aa. Allah ekber. Arkadaşlar biraz zor oldu. Ay şu oyun sesini kısalım ya. Şu diğerlerini uçuralım da ben kestirme yoldan gideyim arkadaşlar. Oo. Biz buradan giderken onların ne ala memleket. Birinciyim. Öndeyim arkadaşlar. Kalkanımızı kullanalım. Şunu da koyalım. Karakter arkadaşlar, bu karakter ve araba benim. Ben kullanıyorum hatta. O, o. Karakterimizin özel gücü ee, şeyde sol üstte köşede görmüşsünüzdür. Böyle toplar var hatta, deniz topu gibi şeyler. Ya onu ben alacaktım. Bakın arkadaşlar, özel gücümü kullandım. Kendi karakterimin özel gücünü. Bunu bir daha kullanamıyorum kullandıktan sonra. Şöyle koy. Bastır bastır bastır. Şöyle. Gene kestirme yoldan gitmeyeceğim arkadaşlar. Diğer yolu da göstermek istiyorum sizlere. Şöyle gidelim. Git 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 git. Bas Gökçen bas. O o o o o. Bas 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 bas. Şuraya şundan koyalım da ayakları koysun. Ay. Düşüyordum az kalsın ya. Arkadaşlar. Heh, şöyle. Biz birinci olacağız. Burada direkt bırakıyorum. Tablet kendi kendine gitsin. Ben şu an bıraktım arkadaşlar. Hiçbir şey yapmıyorum. Dümdüz gidiyor. Birinci olduk. Sonunda arkadaşlar birinci olduk. Mükemmel. Birinci olduk. Şöyle ilerleyelim. Continue diyelim. Hmm, şunu bir görev daha mı yapsak acaba? Evet evet bir görev daha yapabiliriz arkadaşlar. Bir şey olmaz. Bu bir görev arkadaşlar. Görev gibi bir şey yani, tamamlamamız gereken şeyler olabiliyor. Aa arkadaşlar, orada kestirme yolları gösteriyordu. Bakmadım.
Yani o haritayı tanıtırken ben pek bakmadığım için arkadaşlar pek anlamadım ama. Evet evet vardı orada. Şu o şuna da vuralım. Allah Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hayır, hayır, hayır. Hayır düşme. Hayır. O. Oh yeah. Ama ben onu tam çarptığım anda bıraktı ya. Heh, yirmi puan. yirmi puan geldi. Vur. Mük, mük. Hayır. Aa. Hayır, ay arkadaşlar çok sıkıntıya uğradım ya. Bir anda korktum. Hadi hadi. Hadi üçe ulaşalım. Şuna da vuralım. Hayır hayır ulaşamayacağım. Ah, iki, ikinci oldum. Ay çok iyi. Hiç ikinci olmamıştım. Arabamızı biraz tamir ettirelim. Aa bu ne ya? Evet arkadaşlar yeniden geldim. Ee, biraz duraklattım. Şunu yapalım. Evet. O şöyle gidelim. Bir tane daha maça çıksak aslında bir şey olmaz. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Burada da kestirme yolları gösteriyor işte. Ah, geç geç, ben buradaki bütün kestirme yolları biliyorum arkadaşlar. Hepinizi, hepi, hepsini göstereceğim. Ama bu sefer gerçek yolları göstermeyeceğim arkadaşlar. Öyle gösterdiğim zaman çünkü şey yapabiliyorum. Neydi adı? Geride kalabiliyorum. Yetişemeyebiliyorum. Bu yüzden e, özür diliyorum yani göstermeyeceğim için. Bir de arkadaşlar bir hatırlatmada bulunacağım. Kanalıma abone olup bir de like bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. yetmiş iki abone olmuşuz. Ee, yani teşekkür ederim yetmiş iki abone olduğumuz için. Allah razı olsun vallahi. Yani ne diyeyim arkadaşlar, gerçekten Allah razı olsun. Beni kırmadığınız için, abone olduğunuz için çok teşekkür ederim yani. Arkadaşlar kestirme yoldan bir türlü gidemedim nitroyu bastığım için ya. Oradan gidecektim. Heh, şöyle hız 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 yaptım. Hayır hayır. Arkadaşlar çok geride kaldım. İnanamıyorum. Çok gerideyiz. Hayır ya. Çok geride. Ay ona bassaydım.
Abi ben çok kötü oynuyorum. Yuh! Lan yuh! Oha! Oğlum gerçek oha! Yok artık. Nelere uğradım ya ben? Abi ben kestirmeyi kullanıyorum. Hayır, hayır. Şu an hız hiç yapmayacağım. Lan bu da kestirmeden geldi. Kestirmeyi kullandım. Nitro'yu bas. Arkadaşlar bir anda kestirmeyi kullanarak altı kişinin arasında birinci olmayı başardım. Altıncıydım. Bu yüzden kestirme yollar. Bu yüzden var. Oo, üç yüz para. Hı hı. Para para. Bir tane daha yapsak herhalde bir şey olmaz ya. Evet evet bir tane daha yapsak bir şey olmaz arkadaşlar. Bir maça daha yani bir bu futbol maçı gibi değil arkadaşlar. Bir tura bir maça kadar çıksak, bir maç daha çıksak daha iyi olur. Oo, bunlar bayağı hızlılar. Şöyle. Aha. Aa! Bakın ne yaptım. Ben yaptım ben ben. Şimdi ise hepsinin önüne geçtim. Arkadaşlar burada da kestirme yollar var. Gene kestirme yollardan birini kullanacağım. Ee, zaten bir tane var diye biliyorum yani. Başka yoktu. Arkadaşlar e, nitro yani hayır. Ha, hayır. Hayır arkadaşlar inanamıyorum. Oğlum siz bittiniz ya. O kestirme yol kullandırmadınız ya bana. Siz bittiniz. Siz bittiniz. Ben ikinciyim şu an. İkinci olarak çok hızlıyım şu an. Çok hızlı. Çok hızlı ilerle. Çok hızlı. Çok hızlı olacağım. Arkadaşlar bu ma- <gasps> bir şeye takıldı arkadaşlar. Bir şeye takıldı o. Bir şeye takıldığından geçtim onu. Birinciyim ama tam yanımda. Kalkan. Oo, kestirme yol. Kullan kullan kullan. Geçeceğim ben onları. Görecekler. Hoppala. Kestirme. Oha. Oğlum bunlar ne kadar çok yakınlar. Aa, hayır, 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 hayır. Aa, arkadaşlar. İnanmıyorum buna. Gerçekten inanmıyorum. Son anda. Hayır, nasıl olur bu? Aa, arkadaşlar kanalıma abone olup like atın. Bir de bildirimleri açın. Bu videodan bu kadardı. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.